Selamlar hepinize. On üç nokta on iki Destekler tier list ile yeniden sizlerle birlikteyim. Nişancılardan sonra desteklere geçmeye karar verdim. Çünkü desteklerde de özellikle nişancıların değişiminden sonra ki desteklerin kendilerinde de değişimler var. Lulu'nun bir önceki yamada olduğu gibi, Yuumi'nin yakın zamanda olduğu gibi büyük değişiklikler de var. O yüzden onlarla alakalı hızlı bir tier list yapmak istedim. Kategorilerimiz al götür, e, al maçı götür şampiyonlarımız için var. Kap getir, e, bu maçta iyi oyna yapabileceğiniz, rahat rahat iş yapabileceğiniz, hadi koçum kap getir diyebileceğiniz, güvenebileceğiniz şampiyonlar var. Getir getir yenir kategorimizde yani ortalama işte yani çok aramıyorduk ama gelmişken yeriz şampiyonlarımız var. Getir götür kategorimizde üsttekilerin getir götürünü yapabilecek şampiyonlarımız var. Götür gözüm görmesinde de gerçekten götürün gözümüzün görmesin diyebileceğimiz şampiyonlar var. İlk şampiyonumuzla başlayalım. Alistar. Onu getir getir yenire göndereceğim. Ee, burada özellikle birazdan e, al götüre ve kap getire gönderebileceğimiz bazı şampiyonlarla e, birebir mücadele edebiliyor olmasının artısı var Alistar'ın. Ama onun dışında oyuna etkisi bence eskisi kadar değil Alistar'ın. O kadar iş yapabildiğini düşünmüyorum. E, o yüzden biraz kuvvetsiz kaldığını düşünüyorum. Yani diğer menzilsiz desteklerin biraz gerisinde bence. Amumu ikinci şampiyonumuz burada. Vallahi onu kap getir ve getir getir yenir arasında kaldım. Şimdilik getir getir yenirin en başına koyacağım. Ee, özellikle hamle avantajının biraz elinde olması ve Amumu oyuncuların biraz daha agresif oyunları sevmesi ve bunu çok erken seviyelerde yapabilir olması özellikle koridor hakimiyeti açısından çok artı sağlıyor oyuncularına. O yüzden kullanılabileceğini düşünüyorum Amumu'nun destek pozisyonunda. Biraz aradayım ama Amumu'nun son durumuyla alakalı. Yani net bir eminliğim yok henüz. Ashe çok ciddi anlamda güç kaybetti biliyorsunuz destek pozisyonunda. Tekrardan denemeler başladı. İşte Echoes of Helia falan olarak oynanmaya çalışılıyor. Son, son yamada bir ufak da buff aldı destek hali için ama e, şu anda iyi durumda olduğunu düşünmüyorum. O yüzden onu anca getir götür yapar kategorisine koyuyorum. Bard benzer bir durumda getir getir yenir kategorisiyle biraz arada kalmış durumda Bard. Yani bir enchanter da değil, bir büyücü de değil. Koridor itme becerileri de, yani her şeyin ortası gibi durumda. Her şeyi biraz biraz yapabiliyor. E, tek artısı hala haritada hızlı hareket edebilmek ama artık özellikle solo queue'daki oyun biçiminden, ormancı tercihlerinden ve ormancıların mavi eşyasından dolayı ormancılar da çok hızlı hareket ettiği için fark yaratmak eskisi kadar kolay değil Bard'la. O yüzden biraz kuvvet kaybettiğini düşünüyorum solo queue için. Blitzcrank al götüre koyuyorum Blitzcrank'i. Bence şu anda şimdiden spoiler vereyim. En güçlü destek şampiyonu solo queue için. Bir kişi var bence onunla rekabet edebilecek. İki kişi diyeyim. İki şampiyon var. Spoiler olsun şimdiden. İki şampiyon var bence onunla rekabet edebilecek. Ee, ama genel geçer çok rahat bir şampiyon Blitzcrank. Özellikle belli ya zaten Enchanter'ların hemen hemen hepsine karşı iyi bir e, avantajınız var ama özellikle haritaya çok rahat etki edebilme konusu artı Solo queue'da oynanan şampiyonların metasını, yani solo queue metasındaki şampiyonlardan sadece bot lane'de değil, yani sadece destekte veya nişancıda değil, özellikle suikastçı ormancıları falan da çok rahatsız etmesinden dolayı onu en tepeye gönderdim. Brand. Götürün gözüm görmesin Brand'e. Brand bu, bu tarz şampiyonların destekteki devre kapandı. Braum, onu getir getir yenere gönderiyorum. Solo queue'daki etkisi biraz sınırlı. Ama özellikle doğunuz varsa ve karşınızda işte Amumu gibi, Alistar gibi falan bir eşleşme varsa çok rahatlıkla tercih edebileceğiniz bir şampiyon. Yanınızdaki adamla da uyumlu olduğunuz zaman daha agresif hamleler de yapabiliyorsunuz. Janna, kap getire gönderiyorum onu. Valla Pro Play'de neden girmediğini de hala anlamadım bu arada Janna'nın. Girebilecek durumda olduğunu düşünüyorum. Çünkü özellikle Pro Play'de agresif bir meta var. Tamam işte Vi oynanıyor, Wukong oynanıyor. Ormancılar için işte üst koridorda Jax oynanıyor, ne bileyim Renekton falan oynanıyor. Abi hepsini acayip kontrolüyor Janna. Hepsini hem de yani. Oyun oynatmıyor bu şampiyonlara. Nasıl hala oynanmadı Pro Play'de gerçekten bilmiyorum. Keşfedilmemiş olacağını da düşünmüyorum. Çünkü biz yani denen denemesi de kolay, oynaması da kolay. Bir, bir nokta bir, bir eşik aşılacak ve o Janna gelecek bence ya. Bakalım o ki eşiği kim atlayacak. Merakla da bekliyorum bu arada onu. Karma, onu da kap getire gönderiyorum ama kap getirin alt sıralarından biraz getir getir yenere yakın durumda olduğunu düşünüyorum ama şunu da unutmamak lazım. Ya Karma oynadığınız zaman çok rahatlıkla sürekli rakibi kulenin altına dayayabiliyorsunuz ve adamlar oradan çıkamıyorlar. Yani bu, bu çok üstün bir özellik. Ve bunu çok az şampiyon yapabiliyor. Yani bu listedeki şampiyonlardan bile bunların içinde büyü, direkt olarak büyücü olanlar falan da var. Karma bir efsuncu olmasına rağmen bunu yapabilmek çok büyük bir artı bence. Leona, onu da kap getire gönderdim. O da bu grubun içerisinde. Görece daha iyi menzilsiz desteklerden bir tanesi. Lulu, yediği nerflerden sonra onu getir getir yenire gönderiyorum. Hatta arkalara da gönderiyorum. Yani şampiyonun kendisi nerf yedi, eşyalar nerf yedi, yanında oynadığın, oynandığı nişancılar nerf yedi. Hepsi birden combo olunca galibiyet oranı falan da zaten çakılmış durumda Lulu'nun. O yüzden biraz daha zorlanıyor. Lux özellikle yükselirken, yani daha düşük elolarda biraz etkili olduğunu düşünüyorum Lux'ın. Ee, onu kap getire gönderiyorum. Görece diğer büyücü desteklerden de biraz daha güvenli, kolay tutturulabilen bir Q'sunun olması, kalkan miktarının büyüklüğü, biraz karma vari bir şekilde koridoru ittirebilmesi onu biraz daha bence değerli kılıyor solo queue için. Milio, onu da kap getire gönderiyorum ama Milio'nu biraz daha yukarılara gönderiyorum kap getiride. Neden Milio'yu buraya gönderdim? Milio O P seviyesindeydi aslında. Al götür seviyesindeydi. Nerf'ler, yanındaki partnerler, eşya nerf'leri hepsi birleşti. Aynı Lulu'nun yaşadığı gibi o da tier düştü. Artı al götürde şu anda içerideki şampiyon Blitzcrank e, direkt sert kontrası Milio'nun. Onu da unutmamak lazım. Morgana getir götür seviyesinde ne yazık ki. İlginç bir şekilde Blitzcrank'e karşı çok iyi bir tercihtir Morgana. Ama yani şu anda diğer desteklerin çok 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 gerisine kalmış durumda. Nami getir getir yenere gönderdim Nami'yi.
Partneri çok az Nami'nin. Öyle bir problem var. Ya Draven ya Lucian. Belki çok nadiren işte Karthus'la falan oynadığınızı düşünebiliriz ama onlar da tabii işte Karthus'la oynadığınızda ikiniz de çok kırılgansınız, adamlar çok rahat üstünüze koşuyor falan filan. Yani süper oynamanız gerekiyor. Hata kabul etmeyen, affetmeyen de bir şampiyon biraz. O yüzden çok kolay olduğunu düşünmüyorum. Nautilus. Onu kap getire göndereceğim. E, kap getirin de yukarı sıralarına e, göndereceğim. Solo queue'da onun hamle avantajları her zaman işe yarar. Benzer bir şekilde. Pyke de öyle ama Pyke biraz daha geride. Pyke'ın özellikle koridordan ziyade diğer koridorlara yapabildiği hamleler çok önemli. Tabii Pyke'ın tek başına bir maçı snowball'lama ihtimali de var ve bu snowball'u yakalarken bir umbra kılıcı aldığı zaman haritadaki görüşü de çok rahat kontrol edebiliyorsunuz. Bu da size çok fazla ekstra opsiyon sağlıyor. Rakan al götür kategorimizin ilk adayı Blitzcrank'in yanına ama Blitzcrank'in bir tık arkasında kaldığını düşünüyorum. Rakan bu arada özellikle solo queue'da ne zaman savaşacağınızı, nerede savaşacağınızı kontrol etmek istiyorsanız en iyi şampiyonlardan bir tanesi. Ve sizin haritadaki hareketleriniz özellikle rakip destekten daha hızlı mesela orta koridoru, üst koridoru veya rakip ormana hareket edebiliyorsanız çok ciddi artı sağlıyor. Çünkü çok ciddi mesafe kapatabilen bir şampiyonsunuz ve o hareketlilik direkt olarak kitle kontrolüne dönüştüğü için takım arkadaşlarınıza da çok fazla destek sağlıyorsunuz ve işte bir kilo ortadan, bir kilo ormandan, oradan bir kamp derken dakika onda bir anda dört bin altın önde oluyorsunuz. Ve bu snowball'a çok büyük bir katkısı var Rakan'ın. Bunu sağlayabildiğini düşünüyorum. Öte yandan bu yamada yediği nerflere rağmen al götür kategorisinde bir Rell var. Şimdi neden Blitzcrank'in rakibi olabilecek iki şampiyon var dedim. Bunların ikisi de bunlar bu arada. Ee, Rell ve Rakan. Rell Blitzcrank'e karşı bayağı iyi bir tercih. Bayağı iyi durumda. Aynı zamanda belli oranda bir esnekliğiniz de var şu anda ormana da gidebildiğinden dolayı ve son değişiklikler, yani bir önceki yamada on üç on birin hotfix'inde gelen değişiklikler ciddi anlamda onun koridor kuvvetini de arttırdı. Yani orman becerilerini arttırırken Rell'i koridorda da güçlü bir şampiyon haline getirdi. Çünkü Rell koridorda aslında o kadar güçlü değildi. Genelde hani bu menzilsiz şampiyonlara karşı iyi takaslar falan kovalayabiliyordunuz ama koridorda bazı problemler vardı. Tehlikeli nokta neresi Rell için? Buradaki. Bu çok tehlikeli Rell için. Ee, Janna'ya karşı biraz fazla çaresiz kalıyor. Aynı işte o az önce saydığım Janna'nın sert kontrolladığı şampiyonlar gibi Rell'in oyun stili de. O yüzden orada bir problem var. Dikkat etmeniz lazım. Kör seçmeyin. Tavsiye etmiyorum. Veya takaslayabiliyorsanız ormancınızla o zaman seçebilirsiniz tabii ki. Hiç problem yok. Ama ya Nautilus geldiğinde, ne bileyim Blitzcrank geldiğinde kullanabileceğiniz şampiyonlardan biri olduğunu düşünüyorum Rell'in. Ve öneriyorum da oynamanızı. Renata getir getir yenirdi ama gerilerde kaldığını düşünüyorum. Ee, Renata'nın biraz daha diğer şampiyonlara göre. Senna Solo queue çok verimsiz olduğunu düşünüyorum ben Senna'nın. Yani işte ruh toplamaya çalışacaksın. Sen ne kadar adamları rahatsız etsen de sürekli ormancı sana gelecek. Yanındaki adamla duo değilsin. Duo olmadığın için işte adama seni koruyabilecek bir şey oynatamıyorsun. Senna Ezreal diye bir koridor oynuyorsunuz mesela yani. Adam ormancı baskına geliyor. Birbiriniz, biriniz birinizi satıyorsunuz ve biri ölüyor, öbürü kaçıyor şeklinde şeyler oluyor. Hoş olmuyor, eğlenceli olmuyor açıkçası. E, bence bu durum. Seraphine, onun da destekte çok iyi olmadığını düşünüyorum. Ben Seraphine'in biraz kaynak alması gerektiğini düşünüyorum. Para aldığı zaman güzel ama para almadığı zaman çok öyle bir destekleyici bir özelliği yok. Seraphine'in öyle bir problemi var. Sona şu anda ilginç bir şekilde iyi desteklerden bir tanesi. Evet, belki burada işte Blitzcrank'e karşı sıkıntılarınız var. Nautilus sizi yakalayabilir. Pyke sizi darlayabilir ama onların olmadığı senaryolarda yeni eşyalarla beraber aşırı iyi güçleniyor Sona. Zaten oyundaki en iyi güçlenen desteklerden bir tanesi. Biraz hatta gücünün e, ya oyuncular çok istiyorlar Sona oynamak. Tamam mı? O güçlenmeyi yaşamak istiyorlar. Fakat bu güç, yani siz nişancıysanız yanınızda Sona'ya göre oynamak zorundasınız. Koridorun nasıl oynanacağını dikte eden şampiyon burada Sona oluyor her zaman. Ve bu her zaman geçerli. Yani siz Draven'da oynuyor olsanız, Kalista'da oynuyor olsanız, Ezreal'da oynuyor olsanız, Vayne'de oynuyor olsanız Sona'nın istediği şekilde oynamak zorundasınız Sona'yı. O yüzden birçok nişancı oyuncusu sevmez yanında Sona görmeyi. O yüzden de seçim oranı yüksek elolarda daha az. Düşük elolarda daha kolay. Tabii ki düşük elolarda burada belli oranda, yani free win demeyeceğim ama en free win'e yakın destek şampiyon. Çünkü oyun bitmiyor bir şekilde. Bitmediği zaman da siz aşırı güçleniyorsunuz ve oraları çok rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz. Soraka, Solo Queue'nun gizli güçlülerinden bir tanesi o da şu anda. Ee, özellikle dinçleştirici ay taşının bu son yamadaki buff'ıyla beraber e, o da Sona gibi bence biraz parlama yaşadı. E, Tahm Kench, onu getir getir yenere göndereceğim. Şöyle Lulu'nun bir tık önüne. Anca oralarda kalır şu anda Tahm Kench'in destek hali. Çok limitli şu anda tabii ki destek hali. E, Taric, Taric'in iyi durumda olduğunu düşünüyorum. Taric de benzer bir e, duruma sahip Rell gibi. Rell gibi bu şampiyonları belli oranda darlayabiliyor. Hatta şuraya bile gönderebilirim Taric'i ya. Ama oyuncusu çok az. Taric'in çok az oynandığını göz ardı etmemek lazım. Bu arada Taric'in şöyle bir özelliği vardır. Bunu da e, hatırlatayım size. Çoğu insan bilmiyor. Taric inanılmaz iyi bir birebirci. Pasifinden dolayı. Yetenek basıyorsunuz. İki tane otomatik saldırınız çok hızlı oluyor. Tık tık böyle vuruyorsunuz. Ve zırhı falan yüksek. Ben ne demiştim? Solo queue'da şu anda suikastçiler oynanıyor dedim. Taric'i, Taric'i kesemiyorlar o suikastçiler. En azından erken ve orta oyunda kesemiyorlar. Bu da Rakan gibi siz ro- rotasyon yaptığınız zaman haritada Rakan mesela Kha'Zix'in üstüne gidemezken Taric tek başına gidebiliyor. Rengar'ın üstüne gidemezken Taric bunu yapabiliyor. Ve onları sürekli görevlerden, bulundukları pozisyonlardan dışarıya atabiliyorsunuz. Çok büyük bir artı ve bunu yapabilen başka da şampiyon yok.
Blitz mesela farklı bir şey yapıyor. Blitz onların pozisyonu gördüğü zaman tık diye onları kestirebiliyor takımına. Taric onları uzaklaştırıyor direkt olarak. Dolaylı yoldan belki aynı iş yaptıklarını söyleyebilir. Sonuç aynı yere çıkıyor olabilir ama farklı şekillerde yapıyorlar. Bunu unutmamak lazım. O yüzden Taric'in oynanır durumda olduğunu düşünüyorum. Solo queue'da iyi durumda olduğunu düşünüyorum. Thresh al götürün son üyesi ama en arka tarafta. Neden Blitzcrank'in rakibi değil? Çünkü Blitzcrank direkt olarak Thresh'i yenmek için var orada. Ama Rell'e karşı bayağı iyi Thresh. Onu unutmamak lazım. Rell'e karşı çok rahatlıkla kullanabileceğiniz desteklerden bir tanesi. Xerath, Scripter'sanız al götürün en başında. Ya o kadar değil, orada bile değil ama Scripter'sanız yukarılarda. Eğer ki Scripter değilseniz, insan gibi Xerath oynuyorsanız ve insan gibi derken insan olarak Xerath oynuyorsunuz ama çok iyi oynadığınızı varsayalım. O zaman şuralara falan gider Xerath. Yuumi e, götür gözüm görmesin, yok oldu Yuumi. Yok olmuş durumda Yuumi. E, böyle de kalsın mümkünse. Zilean anca diğerlerinin getir götürünü yapar. Zyra o da çok kötü durumda şu anda solo queue için. Bu arada yakın tarihte Zyra'ya bir ormancı güçlendirmesi planlanıyor. Fakat solo queue'da oynanabileceğini düşünmüyorum o halde. Çünkü her yer Kha'Zix, Rengar, Talon, Kayn uçuyor bir yerlerden birileri. Ne yapacak onlara? Fakat Pro Play'de çok farklı olabilir olaylar. Çünkü Pro Play'de rakip rahatlıkla sizin üstünüze gelemiyor. Yolda adamla birebir karşılaşmıyorsunuz. Genelde desteğiniz orta koridorunuz birileri de oluyor. Ve çok unutulan bir özelliktir. Çünkü yıllardır görmüyoruz Zyra'yı. Zyra inanılmaz bir takım savaşı silahı. Hele ki şu anki League of Legends'ı düşünecek olursak, yani genelde çok uzun menzilli şampiyonların olmadığı, işte Jayce'i, belki Aphelios'u falan. Aphelios da çok uzun menzilli değil de yani. Genelde böyle bir iki tarafın kafa kafaya girdiği savaşların olduğu ve bir tarafın diğerinin üstüne koşmak zorunda olduğu çoğu senaryoda. Çünkü düşünün şampiyonları. Wukong'unuz var, Vi'ınız var. Karşınızda Maokai oluyor onu kurtarmak için. Rakan var, Malphite var. Yani bir taraf diğerine genelde yumruk halinde çarpmaya çalışıyor ve bu yumruğu karşılayan tarafta Zyra varsa çok zor o hareketi yapmanız. Çünkü ya şimdi bazı şampiyonlar var League of Legends'ta. Şey örneğini ben çok veririm burada. Eski savaşçıları bilirsiniz. Savaş strateji oyunlarında da vardır. Süvariler vardır. Hızlı hareket ederler ve rakibe saldırabilirler. Süvarileri kontrollemek için bazı şeyler vardır. Mesela Age of Empires'teki örneklerinden vereyim. Süvarileri nasıl counterlayabilirsiniz? Knight'ları, Paladin'leri nasıl counterlarsınız? İki tane yolu var, değil mi? Kullanılan. Bir tanesi Halberdier. Yani mızraklı, çok hızlı hareket etmeyen ama onlara karşı daha kolay hareket edebilen. Yani nasıl filmlerde izlediğiniz sabit mızrakları duruyorlar, okçular arkalarında duruyor.
kısmı var. İşte Zyra o mızraklılardan bir tanesi. Ya da bunu deveyle kontrol edebilirsiniz. Fille kontrol edebilirsiniz. At kadar hızlı hareket edemese de at üstünüze koşuyorsa sizin filiniz daha dayanıklı olduğu için, deveniz daha güçlü olduğu için fiziksel olarak attan onun karşısında durabiliyor. Mesela. Ki Age of Empires bu konuda tarihsel olarak çok şey bir tutarlı bir oyundur. O yüzden deve ünitelerinin orada bonus damage'ı falan vardır yani atlara karşı. Atlar daha da, atlardan daha dayanıklı olduğu için deve. Gibi gibi. Şimdi League of Legends tabirleriyle düşüneceğimiz zaman rakip sizin üstünüze süvari olarak geliyor. Sizin deveyle kontrollama şansınız ne mesela bu destekler içerisinde? Onlarla siz de kafa kafaya çarpışacaksınız. Siz daha dayanıklı kalacaksınız. Mesela Taric. Siz daha dayanıklı kalırsınız. Ya da mızraklı ile karşılayacaksınız. Adamlar size doğru koşarken o atlar size doğru atlarken süvariler gelirken biçilecek. Orada Zyra var mesela. O yüzden orman olursa pro play'de oynanabileceğini düşünüyorum. Ama burası destek tier listi ve şu anda destekte oynanamaz durumda bence Zyra diyelim. Ve on üç nokta on iki destek tier listemizin sonuna gelelim. Gelmişken abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.